Evet, merhabalar. Bu videomuzda programlama paradigmalarını göreceğiz. Öncelikle programlama paradigması nedir, bununla başlamak istiyorum. Aslında programlama paradigması dediğimiz şey e, yazdığımız kodları belli bir şekilde düzenleme ile ilgili. E, Her paradigma sorunların nasıl ele alınması gerektiğine dair belli yapılardan, özelliklerden ve görüşlerden oluşuyor. Ve paradigmalar kodlama yaparken işimizi kolaylaştıran dil veya araçlar değiller aslında. Bunlar e, bir çeşit yönergelerdir. Zaten daha detaylı e, öğreneceğiz bunları. Pratikte daha iyi anlayacaksınız bu arada. Peki neden öğrenmeliyiz bunları? E, programlama paradigmalarının takip edilmesinin temel amacı aslında maintainability, yani sürdürülebilirlik sağlamaktır. E, bu aslında projede çok öne çıkan bir şeydir, maintainability. Bunu şöyle düşünebilirsiniz. Siz projenizin üzerine tek başına çalışıyor olabilirsiniz ve bir ay sonra, iki ay sonra projede bir güncelleme yapacaksınız. Veya çok fazla kişi aynı proje üzerine çalışıyor. Dolayısıyla kodların karma karışık ve birbirinden bağımsız olması ve e, okunamaması, anlaşılamaması sizin için pro- projenizin geliştirmesini çok zorlaştıracaktır. Aslında maintainability'den kastımız da bu. Projemiz ne kadar sürdürülebilir, ne kadar kolay tekrar geliştirilebilir, ne kadar bug'lar e, daha hızlı fixlenebilir gibi durumlar aslında. Yani kodunuz ne kadar spagetti kod değil, böyle diyoruz. Spagetti kod çok karmaşık kodlara e, denir. E, kodunuzu karma karışık yazmak yerine sorununuza uygun belli bir paradigmayı takip ederseniz e, projenizin geliştirme aşaması çok daha kolay olacaktır haliyle. E, özellikle de dediğimiz gibi az önce birden çok kişinin üzerinde devamlı olarak çalışmaya devam ettiği projelerde bu konu çok çok daha önem kazanıyor. Aynı zamanda aslında paradigmayı şöyle düşünebilirsiniz. E, bir programı geliştirmek için birden fazla yöntem olabilir, değil mi? Yani çok farklı yöntemlerle e, bir projeyi geliştirebilirsiniz. Belli bir işlev geliştirebilirsiniz. İlla büyük bir proje olmak zorunda değil. Ve hangi yöntemi kullanacağınızı aslında bu paradigmalara bakarak karar verebilirsiniz. Kısacası paradigmalar birçok geliştiricinin üzerinde anlaştığı bir dizi yönergeler aslında. Her paradigmanın kendine ait kuralları, avantajları ve dezavantajları var. Aynı zamanda tek bir paradigma seçip de tamamen bunu izleyeceksiniz diye bir kaide de yok. E, çoğu durumda tek bir proje içerisinde birden çok paradigmayı da e, kullanacaksınız. Zaten bunlar böyle birbirini çok dışlayan şeyler değiller aslında. Beraber de kullanılabilen şeyler. E, pratikte çok daha iyi anlayacaksınız bunu. Aynı zamanda programlama dilleri bir veya birden çok paradigmayı birden destekleyebilirler. Örneğin modern dillerde mesela JavaScript için multi paradigm gibi bir ifade görebilirsiniz eğer tanıma bakarsanız. Bu ifade aslında e, bu dilin birden fazla paradigmayı yerleşik olarak, burada built-in kelimesinin çevirisi yerleşik, yerleşik olarak desteklediklerini gösterir. Evet, şimdi isterseniz en böyle popüler, en çok kullanılan e, paradigmaları görelim. Bundan daha fazlası da var bu arada. Şimdi bu kısımda imperative paradigm ve declarative paradigm gibi e, ikiye ayırabiliriz. Imperative biraz daha zorunlu paradigma, zorunlu gibi bir çevirisi var. Declarative de biraz daha böyle bildirimsel, tam olarak nasıl çevirsem bilemedim. E, imperative neden imperative zorunlu deniyor? Çünkü biz burada aslında tam olarak bilgisayara böyle sıra sıra ne yapması gerektiğini veriyoruz. Ve zorunlu olarak evet sen bunları yapacaksın diyoruz. Aslında bu yüzden zorunlu gibi bir çevirisi var bunun. Örneğin elimizde bir liste var ve e, biz bu liste üzerinde değeri ondan daha büyük olanları hepsini çıkarmak istiyoruz. Sadece e, ondan küçük olanları biz almak istiyoruz. Bununla alakalı şu an ekranda örnek bir kod görüyorsunuz. Mesela bu şekilde biz sıra sıra şunu yap, şunu yap, her, her birisinin üzerine dön. Eğer ondan küçükse büyükse gibi şeyler yapabiliyoruz. E, burada biz sıra sıra dizileri veriyoruz.
Aslında imperative paradigm'ın mantığı bu. E, declarative paradigm'da birazcık daha aslında şey gibi düşünebilirsiniz. Biz mesela diyoruz ki programa, ben şu sonucu almak istiyorum. Mesela e, ekranda örnek bir kod görüyorsunuz. Aynı işlev yine ondan büyükleri e, çıkaracak. Yani sadece ondan küçükleri filtreleyecek şekilde. Yine aynı şey fakat ben burada sıra sıra e, şunu yap, bunu yap, böyle yap demiyorum. Ben sadece ne sonuç almak istediğimi ona bildiriyorum. O da bana sonuç olarak sonucumu veriyor. Hani burada farkı anlamışsınızdır. Sonuç olarak yeni bir özellikten falan bahsetmiyoruz. Zaten Node.js içerisinde kullandığımız şeyler bunlar. Sadece e, farklı paradigmalar bunlar. Daha farklı kodlama yaklaşımları diyebilirim. Burada mesela Procedure Oriented Programming var. Burası biraz daha işte prosedür yönelimli programlama gibi çevirebiliriz. Aslında bunun imperative paradigm'dan neredeyse hiçbir farkı yok. Sadece işte burada işin içerisine fonksiyonlar giriyor. Yani evet, ben sıra sıra veriyorum kodları ama e, bir de kodların tekrar kullanabilmesi, mesela fonksiyon örneğinde olduğu gibi bu fonksiyonlar işin içerisine giriyor. Zaten biz çok büyük ihtimal zaten çok büyük ihtimalle siz bu kavramı bilmeden bile bunu yapıyordunuz. E, fakat hani bunun kavram karşılığı bu şekilde. Object Oriented Programming çok önemli ve günümüzde de çok popüler ki gördüğünüz gibi birçok dilde destekleniyor aslında. Özellikle ECMAScript altıdan sonra çok ciddi bir e, Object Oriented Programming desteği geldi JavaScript'te de, yani Node.js'e de haliyle. Aslında Object Oriented Programming'in mantığı şu: e, kod organizasyonu nesneleri temel alarak yapılıyor. Nesnelerin kendine ait metotları ve nitelikleri var. E, tabii ki dışarı açtıkları var, dışarı açmadıkları var. E, fakat hani bunların çok daha detaylı bir şekilde göreceğiz biz. E, Object Oriented Programming için ayrı bir video çek. E, Functional Programming'de kod organizasyonu tamamen fonksiyonları temel alır. Objeleri değil. E, fonksiyonları temel alır. Ve burada kullanılan bir ifade var. Birinci sınıf vatandaş diye. E, birinci sınıf vatandaşlar fonksiyonlardır. Ama Object Oriented Programming ile Functional Programming ne kadar birbirine zıt gibi gözükse de aslında hala onlar beraber kullanılabilirler. İki paradigma da e, çok güzel birlikte kullanılabiliyor. Logic Programming var. Bunu çok büyük ihtimalle duymamışsınızdır daha önce ve çok karmaşık. E, hatta isterseniz bunun üzerine ekstra araştırma yapın derim. E, burada aslında birazcık da matematikteki mantığı temel alan bir paradigma. E, dediğim gibi çok karışık, böyle çok bir iki cümleyle anlatılabilecek gibi bir şey değil. İsterseniz onu da araştırabilirsiniz. Bu paradigmayı da araştırmanızı kesinlikle öneriyorum. Bunun dışında elbette e, daha fazla paradigma var fakat en sık kullanılanlar bunlar. Ya bizim şimdilik bunları bilmemiz yeterli. Fakat yine de siz bunun üzerine ekstra araştırma yapabilirsiniz. Evet, o zaman bu videoluk bu kadardı. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. İyi çalışmalar.